Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz şimdi Dua ile havuza geldik ve Dua bugün e, deniz kızı kuyruğunu getirdi. E, daha önce denizde defalarca giydi bunu ama havuzda ilk defa giyiyor olacak. Bakalım yüzebilecek mi? Deneyelim. Hadi bakalım giy kuyruğunu, giy bakalım.
Emin değilim, yüzemezsem de yani çıkartabilirim. Çünkü bunun üstüne giyeceğim. Zor değil.
Ağustos'un e, sonlarına doğru yaklaştık, artık kış geliyor. Havalar yavaş yavaş serinlemeye başladı.
Hemen yapmamız gerekti.
Evet, hadi hızlı bir şekilde giy onu istersen.
Ters değil.
Havuz güzel görünüyor. Güneşli bir hava. Dün çok serindi aslında, biraz da yağışlıydı. Ama bugün e, yüzmek için çok uygun bir havaydı ve biz bugün bu fırsatı kaçırmadan havuza geldik. E, umarım üşümeyecek Dua.
Heyecanlıyım.
Ay çok güzel oldun. Yardım edeyim mi sana? <laughs> Evet.
Yardım eder misin?
Tabii ki. Atlayarak iyi gidiyordun aslında.
Hayır.
Geldin şuraya kadar.
Tamam.
Tamam, bir otur orada önce. Ayaklarını soğuk, hemen böyle dalma. Arkadaşlar aslında Dua yüzmeyi biliyor ama e, böyle bir anda girdiği zaman, üşüdüğü zaman bir panikliyor böyle. <laughs> Bazen kurtarmam gerekebiliyor onu. Girecek misin? Nasıl su?
Şöyle biraz daha alışmaya çalışayım.
Soğuk mu? Bana bakarsan sevinirim anneciğim.
Soğuk.
<laughs> Çok güzel oldun sen ama.
Şimdi böyle durmam gerekecek.
Hadi bir anda gir. Ama tabii orayı bırakma. Hadi yapabilirsin.
Hayır.
<laughs>
Çünkü korkuyorum. Çok soğuk ya. Ay.
Yok ya, korkma. Alışacaksın şimdi. Girdin bile, girdin bile. Zor olanı başardın bile. Hadi, hadi.
Şu tarafa
<laughs>
bunu sanki şöyle çok değilmiş gibi.
Hadi buradan oraya kadar kısa mesafe bir yüz bakalım.
Hayır. Şöyle biraz daha alışmaya çalışayım. Çünkü cildimi soktum ya.
Hadi Dua.
Daha alışamadım. Anne!
<laughs> Yüzüyorsun. Tamam. Buna tutun.
<laughs>
<laughs> Kuyrukla zor mu oldu?
Evet. Kuyum
Duacığım ben hep seni arkadan saçını çekiyorum biliyor musun? Yani yüzünü çekemedim bir türlü.
Tamam, dur yardım edeyim sana. Öbür tarafa doğru çevireceğiz.
Deniz.
Kaldır ayağını. Biraz büyük geliyor galiba bu ona.
Deniz. Evet.
Evet.
Biraz küçük olduğum için.
Heh, tamam, şuradan sokabilirsin.
Ay. Vallahi havuzun içine tak diye düşecektim şu an. Ama iyi kurtardım kendimi.
Hadi git onu bir al. Evet, yüzemeyeceksin galiba bu kuyrukta Duacığım.
Şöyle.
Tam da deniz kızı oyunu oynayacaktık seninle ya. Oldu mu şimdi? Ah işte. Evet. Başardın. Ama kuyruk çok büyük geliyor ona gerçekten. Yani bu yaz nasılsa bitti.
<laughs>
Gelecek yıl e, giyebilsin diye birazcık büyük aldık ona ama <laughs> sanırım yüzerken zorlanıyor.
Kaldım burada.
Aslında yüzmeyi biliyor Dua.
Yüzmeyi biliyor da kuyruğuma.
Ama kuyruk çok uzun geliyor ve ayağından çıkıyor. Bir ağırlık oluyor onun için.
Ay çıkıyor. Kuyruğu çıkıyor. Dur. Deniz kızı orada oynayacaktık.
Evet.
Şuraya şöyle.
İstersen zor geliyorsa onu çıkar öyle yüz anneciğim.
Hayır, deniz kızı olacağım ben.
Deniz kızı olacaksın.
Evet. Çünkü deniz kızı ayaklı oluyor. Aslında ayaklı oluyor da ama kolyelerden.
Duacığım evet, arkanı biraz daha kaldırırsan iyi olur.
Hadi deniz kızı olmayayım ben şimdi. Zaten deniz.
Vay canına, burada bir deniz kızı var. Daha önce hiçbir deniz kızı görmemiştim. Deniz kızlarının gerçek olduğunu bilmiyordum. Wow! Bakar mısınız nasıl yüzüyor?
Emir sular çalışmıyor. Yemin ediyorum çalışmıyor.
Deniz kızı boğulma. <laughs> Merhaba.
Efendim.
Merhaba diyorum, efendim diyorsun anneciğim.
Baba.
<laughs> Hadi bir yüz gel bakalım. Biraz uzağa kadar gidebilir misin?
En baştan başlasak olur mu?
Tamam, olur tabii ki.
Dur bak kuyruğum çıktı.
İyice giy ayağına.
Dur sana bebeklerini de atayım. Bunlar suya batmıyor değil mi anneciğim?
Bakmıyor evet.
Attığımız zaman.
Bak.
Çıkın bakayım şimdi, şimdi ben geliyorum.
Hadi. Sadece deniz kızlar gerçek olduğunu bilmiyordum.
Deniz kızlarının gerçek olduğunu bilmiyordum. İlk defa bir deniz kızı görüyorum. Kuyruğuna dokunabilir miyim?
Tabii ki.
Vay canına, gerçekten bir deniz kızı. Balık gibi kuyruğu var. Suyun çok derinlerine dalabiliyor. Evet, o gerçek bir deniz kızı. Evet, evet, zor oluyor birazcık anneciğim.
Biraz zor oluyor da.
Evet, büyük olduğu için çok üzgünüm gerçekten. Keşke sana göre alsaydık ya. Ama, ama zaten Ağustos'un sonundayız.
Ama olsun yine.
Seneye daha da büyüyeceksin. O yüzden sana tam olacak bu.
Ama olsun yine. Ama güzel yine de.
Hadi sen deniz kızısın.
Yüzdürüyor da.
Onlar da senin kardeşlerin, tamam mı?
Tamam.
Ama sanırım bir sorun var. Kardeşlerin orada yatıyorlar. Onları kurtarmalısın.
Olamaz.
Neler oluyor?
Geliyor. Geldi. Patladı. Şu ilk çizgiye getirsen.
Evet, kurtardın onları. İyiler mi?
Evet.
İstersen bir... E,
Onu da böyle koysam daha iyi olacak sanırım.
tamam. Evet, sırt üstü yüzsünler.
Biraz daha uzağa gitseler iyi olur bence.
Yeniden kurtarmak istiyorsan hatta ben sana şu topu atayım, tamam mı? Bu topu bulmaya, şey yakalamaya çalış.
Tamam.
Hadi bakalım.
Dur.
Çok uzağa atmadım. Çünkü kuyruğuna pek fazla güvenmiyorum.
Gelsene bir kere bisikletle yüzeyim.
Bence sen kuyruğunu çıkart, biraz öyle yüz.
Hayır.
Havuzda başka çocuklar da var.
Ya götür hadi.
Keşke biraz daha erken gelseydik. O zaman, e, çok fazla gürültü olmazdı. Ama böyle de iyi.
Yakalayamıyorum anne.
Hadi. Çok güzel uçuruyor lan. Çok eğlenceli.
Sen şimdi biraz daha getir ama.
Ömer uçarsın lan.
Tamam.
Çekil.
Yoruldun değil mi?
Hayır.
Bak sen yüzerken e, ağzından nefes aldığın için zorlanıyorsun. Burnundan nefes alman gerekiyor anneciğim.
Alıyorum.
Nefes nefese kalıyorsun ama. O yüzden zorlanıyorsun. Arkadaşlar Dua'nın burnunda et olduğu için e, bazen zorlanıyor nefes almakta. O yüzden böyle sudan çıktığı zaman nefes nefese kalıyor.
Ama ama yani bir hastalığım yok.
İstersen kuyruğunu çıkart anneciğim.
Sadece unutuyorum.
Evet.
Hastalığım. Ay. Abi ben bir tuvaletime gideyim. Düşecektim. Ya.
Tamam, sen yüzmeye devam et o zaman. Ee, arkadaşlara bay bay diyelim şimdilik.
Kuyumu. Tamam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Şimdi kuyumu düzeltebilirsin o zaman.
Hoşça kalın.
Karat oda. Hoşça kalın.